Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Sizlere bugün enfes Antep lahmacunu yapıyorum. Minik lavaşlarla Antep lahmacunu bol acılı. İçine bir de soğan koyacaksınız doğrayıp. Şahane bu lezzeti afiyetle yiyebilirsiniz. Sizler de yepyeni lezzetlerle, yeniliklere açık olarak yeni bir lezzetlere ulaşmak için Evde Yemek kanalına mutlaka abone olup yepyeni lezzetlere ulaşabilirsiniz. Şimdi lahmacunlarımızı fırına gönderiyorum. Evet, lahmacunlarımız fırına giriyor. Ortalama 180 derecede 20 dakikada pişecek. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de bu enfes lezzeti kendiniz evde yapabilirsiniz. Dışarıya onca para vermek yerine siz kendi ellerinizle, emeğinizle güzel bu lezzete ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma, Evde Yemek ailesine sizleri sevgiyle davet ediyorum. Hoşça kalın.